Merhaba arkadaşlar. Birinci dereceden denklemlerin soru çözümündeyiz şimdi. Birinci sorudan başlayalım. Bu soru kolay, sonrakiler daha zor. Şu denklemi çözün diyor. Arkadaşlar eşittir'i koyuyorum. Öncelikle şu çarpma işlemini parantezin içine dağıtayım. 4 eksi, eksi 3 ile 1'i çarpın, eksi 3. Daha sonra bakın şu eksi 3 ile hem bunu hem bunu çarpacağım. Eksi 3 ile eksi x'i çarpın. Evet, artı 3x, tamam mı? Burada ne var? 2x. Eksiyi parantez içine dağıtıyorum. Yapılan hata eksinin sadece eksinin başına gelmesi. Hayır, eksi ikisinin de başına gelecek. Eksi x, eksi ile eksi 5 çarparsanız artı 5. Çok güzel. Eşittirimi koyuyorum. Şimdi burayı düzenleyeyim. 4 eksi 3 ne yapar? 1. 1 artı 3x. Burada ne var? 2x'ten 1x çıkar. X artı 5. Şimdi arkadaşlar buradaki x'i yani bilinmeyeni bu tarafa atacağım. Buradaki 1 bilineni de öbür tarafa atacağım. X buraya nasıl geçer? Eksi x diye geçer. 3x'e toplanırsa ne olur? Süper. 2x. Buradaki artı 1 karşıya o eksi 1 diye geçti. 5 eksi 1'den yapar? 4. Her iki tarafı kaça bölüyorum? 4, 4'e değil pardon. 2'ye bölüyoruz hocam. 2'ye bölersek burada x kalır. 4'ü 2'ye böl 2 olur. X 2 olur. Zaten 2 olacak ki 2 çarpı 2 4 olsun değil mi? Mantıklı. B şıkkı yapıştır, kağıdı fırlat. Evet, gelelim bu iki bilinmeyenli denkleme. 3 bölü x artı 1 bölü y 5'miş. 2 bölü x eksi 4 bölü y de 10'muş. Öyleyse x kaçtır? Arkadaşlar x'i bulmak için y'yi yok etmeliyim. Ortadan kaldırmalıyım. Y'yi ortadan kaldırmak için bakıyorum. Tamam, burada işareti artı eksi. Çok güzel. İşimi kolaylaştırmış. Şu yukarıdakini 4 ile çarpmalıyım. Çünkü 4 bölü y var burada. Burada 1 bölü y var. Burada da 4 bölü y olursa birbirini götürür. 4 ile genişletiyorum yukarıyı, tamam mı? Komple hepsini 4 ile çarpıyorum. Ne olur? 12 bölü x artı 4 ile çarparsanız 1 bölü y'yi 4 bölü y eşittir. 4 ile 5 çarpın 20. Bu 4 ile genişletildi ve bu hale geldi mi? Evet. Şimdi şu ikisine dikkat alın, tamam mı? Şunu artık görmeyin. Yok. Bunları arkadaşlar taraf tarafa topluyorum. Eksi 4 bölü y ile artı 4 bölü y birbirine götürdü mü? Götürdü. Böylece y'den kurtuldum. 2 bölü x ile 12 bölü x'i toplarsanız 14 bölü x yapar. Burada ne kaldı? 10 ile 20'yi topla 30. Daha sonra arkadaşlar ne yapıyorum? Hocam şunu biraz daha güzel yazar mısınız? Tabii yazarım. 14 bölü x eşittir 30 buldum. Tamam mı? Evet. X'i karşıya, bölüm halindeki x'i karşıya çarpı olarak atıyorum. 14 eşittir 30x yaptı. Bu 30'u bu sefer karşıya bölü olarak atıyorum. Şu an çarpım halinde ya. 14 bölü 30 yaptı. X eşittir 14 bölü 30. Aa, şıklarda yok hocam. Olmaz tabii. Bunu sadeleştireceksin. Her ikisini de 2'ye böl. 7 bölü 15. 14'ü 2'ye böl 7. 32'ye böl 15. Burada yapıştır. Yalnız şunu hatırlatmak istiyorum. Şurada 4 ile çarptım ya hepsini. Arkadaşlar çarpma işleminde biliyorsunuz. 4 çarpı 3 bölü x yaptım. Artı 4 çarpı 1 bölü y yaptım. Eşittir 4 çarpı 5 yaptım. Hepsini 4 ile çarptım ya. Çarpma işleminde payla pay, buradaki paydadaki gizli 1 ile paydayla da payda çarpılır. O yüzden 4 kere 3 12, 1 kere x, x yani 12 bölü x elde ettim. Burada da 4 kere 1 4 bölü y elde ettim. Tamam mı arkadaşlar? Bunu umarım hatırladınız. Artı şuradaki toplama işleminde 2 bölü x ile 12 bölü x'i topladım ya. Paydalar eşit olduğu için aynen yazılır. Paylar toplanır. 14 bölü x. Onu da yazdım. Sıkıntı yok hocam, anladık diyorsunuz. Onun için fırlatıyorum. Gelelim 3. soruya. Burada demiş ki eşitliğinde tamam x'ler y'ler var. Bir de a'lar b'ler var işin içinde. Eşitliği demiş her AB için doğru ise x artı y kaçtır? Şu ifade ne demek? Her AB için doğru. Yani A'nın ve B'nin yerine ne yazarsanız yazın bu denklemde x y aynı çıkıyor, doğru çıkıyor. Tamam mı arkadaşlar? A'ya ve B'ye şöyle değerler vermeliyim. Bir ilkinde y'yi yok edecek, ikincisinde de x'i yok edecek şekilde değerler vermeliyim. Bakıyorum diyorum ki A'ya B'ye ne versem acaba? Denklemin içini incelerken bir bakıyorum eksi y artı y var. Çok güzel. O zaman diyorum A'ya da 1 B'ye de 1 verirsem artı y eksi y birbirini götürür. İlkinde nasılsa bütün değerler sağlıyor. O yüzden A'ya da 1 B'ye de 1 veriyorum ve şu çarpmayı yapıyorum. 2x eksi y eksi 4 elde ederim buradan A1 olunca artı B'de 1 olunca buradan da x artı y artı 5 elde ederim. Sonuç nedir? 0. Çok güzel, bak artı y ile eksi y'yi yok ettim. 1 artılı 1 eksili. Denklem bir bilinmeyenli hale dönüştü. Şu an sadece x'i bilmiyorum. 2x 1x daha ne yapar? 3x. Eksi 4 artı 5 daha ne yapar? Artı 1 eşittir 0. Buradaki artı 1 karşıya hop eksi 1 diye geçti. Burada 3x kaldı. 3x eksi 1. Her iki tarafı 3'e bölüyorum. X eşittir eksi 1 bölü 3 olur. X'i buldum mu? Bulduk. Şimdi y'yi bulmalıyız. Hemen rengimi değiştiriyorum. Hangi renk alsam? Pembeyi alayım. Şöyle şuraya ayıralım. X'i bulduktan sonra y'yi bulmak istiyorum. Diyorum ki A'ya ve B'ye bu sefer öyle değerler vereyim ki x yok olsun, sadece y kalsın. Bakın burada 2x var. Buradan da eksi 2x elde edebilmek için B'ye eksi 2 koyuyorum. A'ya da 1 koyuyorum. A'ya 1 koyarsam 2x elde ederim. B'ye eksi 2 koyarsam eksi 2 ile çarptığımda eksi 2x elde ederim. Hemen A'ya 1 koyun, denklemi tekrar yazın. 2x eksi y eksi 4 olur. B'ye eksi 2 koyun. Eksi 2'yi hepsiyle çarpacaksınız. Çünkü çarpım halinde içeri dağıtıyorsunuz. Eksi 2x eksi 2y eksi 10 yapar. Eşittir 0. Şurası biraz kötü yazıldı ama artık idare edin. Bakın artı 2x ile eksi 2x birbirini götürdü. Sadece y'ler kaldı. Eksi y eksi y eksi 2y daha ne yapar? Eksi 3y. Eksi 4. Eksi 10 daha ne yapar? Eksi 14. Eşittir. Sağ tarafta 0 var. Şuradaki eksi 14'ü karşıya artı 14 diye geçireyim.
Eksi 3y eşittir artı 14 yaptı mı? Evet. Her iki tarafı eksi 3'e bölün. Burada y kalır. Burada eksi 14 bölü 3 kalır. Y'yi de ne bulduk? Eksi 14 bölü 3. X artı y diyordu. X eksi 1 bölü 3. Y bakın biraz önce bulmuştuk. Y eksi 14 bölü 3. Paydalar eşit olduğu için üstleri topluyorum. Eksi 1 eksi 14'ten ne yapar? Eksi 15. Eksi 15 bölü 3. 15'i 3'e bölün kaç yapar? 5 yapar. Ama hangi 5? Eksi 5. İşaret eksi olduğu için. E şıkkı yapıştırıyoruz. Uçuruyoruz. Gelelim dördüncü soruya. Kalemi değiştiriyorum hemen. Demiş ki denkleminin bir kökü 6 ise a kaçtır? Denklemin bir kökü 6 demek, yani x yerine, x bilinmeyen ya, x yerine 6 yazdığın zaman bu denklem sağlanır demek. 6 için bu denklem doğrudur demek. Bir kökünü vermiş, a'yı merak ediyor. Ben de x yerine kök x ya. X yerine 6 yazıyorum. X yerine 6 yazacağım her yerde. Yazalım. Ne olur? 1 bölü 6 eksi 1 5. 1 bölü 5 oldu. Artı 6 eksi 2 ne yapar? 4. 1 bölü 4 oldu. Artı 1 bölü 6 eksi a olur. 6 eksi a eşittir 29 bölü 20. Kökü yerine yazdım sadece. Şimdi burada işlem yapacağım. Bunu 5 ile, bunu da 4 ile genişletiyorum. 4 bölü 20 artı 5 bölü 20 olur bu da. Artı 1 bölü 6 eksi a eşittir 29 bölü 20 olur. Öyle ise diyorum, şu taraftan devam edeceğim. 4 bölü 20 artı 5 bölü 20 ne yapar? Payları topla. 4, 5 daha 9. 9 bölü 20 yaptı mı şu ikisi? 9 bölü 20'yi karşıya eksi olarak atıyorum. 29 bölü 20'nin yanına eksi 9 bölü 20 diye geçti. Şu ikisi toplanıp zıt işaretle geçti. Burada ne kaldı? 1 bölü 6 eksi a. Şuradan devam ediyorum. Şimdi 1 bölü 6 eksi a neye eşit olacak? Şu çıkarmayı yaparsanız 29'dan 9 çıkarın 20. Bölü payda değişmez. 20 bölü 20. 20 bölü 20 nedir? 1'dir hocam. 20'yi 20'ye böl 1. 1 bölü 1'den 1 çıkar. Yani 1 bölü 6 eksi a'nın sonucu kaçmış? 1'miş. Şöyle düzelteyim. Evet. Burada ne yapacağız şimdi? İçler dışlar çarpımı yapalım mı? Yapalım. Hocam bunun paydası yok. Olmaz olur mu? Gizli bir 1 var. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 6 eksi a'yı 1 ile çarparsanız 6 eksi a yapar. 1 ile 1 çarparsanız 1 yapar. Şu denklemi çözmek için a'yı karşıya atıyorum. Artı a diye geçti. 1'i bu tarafa eksi olarak atıyorum. 6 eksi 1 5 yapar. Aha da çıktı. A neymiş? 5'miş. Şıklarda A şıkkında A çıktı. Yani 5 diyoruz. Fırlatıyoruz. 5. soruya geçelim. Denklem sisteminin çözüm kümesi boş küme ise A kaçtır? Evet. Bu ne demek? Çözüm kümesi boş küme ne demek? Çözüm kümesi boş küme demek arkadaşlar, böyle bir x, y ikilisi çıkmıyor demek. Yani x'ler ve y'ler tamamen birbirini götürüyor. Denklemde hiç x'li y'li ifade kalmıyor demek. Bu yüzden x'in y'nin değerini bulamıyoruz. Bulamadığımız için de çözüm kümesi boş küme diyoruz. Olay bu. Yani x'ler y'ler ne yapacak? İkisi de yok olacak. Şu durumda şu iki denklemi taraf tarafa toplasam Y'ler yok olmuyor. Dikkat ettiniz mi? O zaman bunu 3 ile çarpıyorum aşağıyı. Çünkü burası artı 3y olacak. Eksi 3y olacak. Y'ler yok olacak. O durumda hatta x'ler de yok olacak. X'i yok edecek a değerini bulacağım. Şimdi 3 ile yazacağım. Önce şu yukarıdakini değiştirmeden yazıyorum. Ax eksi 3y eşittir 8. Sonra bunu 3 ile çarpıyorum komple. 3 ile çarpın 12x artı 3y eşittir. Bakın 3 ile çarptım 12x 3y. 3 ile çarpın onu 30. Burada arkadaşlar taraf tarafa topladığımız zaman x'ler y'ler komple hepsi birbirini götürmeli. Bakın burası 38 yaptı. Eksi 3y artı 3y birbirini götürdü mü? Götürdü. Süper. Burada da x'ler birbirini götürecek. Böylece diyeceğim ki bütün x ve bütün y'ler kaybolduğu için çözüm kümesi yoktur, boş kümedir diyeceğim. Bu götürmenin oluşabilmesi için a kaç olmalı? Artı 12x'i götürebilmesi için a'nın eksi 12 olması lazım. Böylece eksi 12x olur, artı 12x olur. Birbirini götürür. Çözüm kümesi boş küme olur arkadaşlar. Çünkü bu tarafta 0 kalıyor. 0 38'e eşit olamaz. Dolayısıyla çözüm kümesi yok diyeceğiz. A ne olmalı? Eksi 12 olmalı. A eksi 12 olduğunda x de yok oluyor. Çünkü dedikten sonra 6. soruya geçiyorum. Bakalım 6'da ne diyor? Şu kalemi tekrar değiştirip orijinal rengime geri döneyim. Tamam, A, B, C ile ilgili şurada D ile ilgili denklemler verilmiş. Olduğuna göre A eksi 3B artı 3C, 3C artı D ifadesinin değeri kaçtır? Şu verilenlerden A eksi 3B artı 3C artı D'ye ulaşmam lazım. Acaba nasıl ulaşabilirim diye düşünüyorum. Bakın A'dan bir tane var. Demek ki burayı hiç ellemeyeceğim. Tamam mı? Sıkıntı yok. D'ye bakın. Eksili iken burada artıya dönmüş. Demek ki bir kere D'yi eksiyle çarpmalıyım. Şuradaki denklemi komple eksiye çarpacağım. Artı D'ye ulaşacağım. Çünkü A ve D ile ilgili birer tane denklem var ve onlardan birer tane var. Fakat B ile C ile ilgili bakın iki değer var. Şurayla biraz oynamam lazım şu ifadeye ulaşabilmek için. Eksi 3B'ye ulaşabilmek için şu B'yi bir kere eksili bir sayıyla çarpacağım. 3B ile çarpsam bir de burada artı B var. Yani burayı mesela eksi 3B ile çarpsam, eksi 3 ile çarpsam eksi 3B yapar. Artı B de burada eksi 2B gelir. Olmaz. O zaman burayı eksi 4 ile çarparım. Eksi 4B olur. Bir tane de B buradan gelince eksi 3B'ye ulaşırım. Demek ki doğru katsayılar bunlar. Bu şekilde denklemi baştan tekrar yazıyorum. İlkini hiç ellemedim. A artı B eşittir 12. İkincisine bakalım. Eksi 4 ile çarpmam lazım. Eksi 4B. Eksi 4 ile eksi C çarparsanız artı 4C yapar. Eksi eksi artı yapıyor. Eksi 4 ile 11 de çarpacaksınız. Eksi 44. Yine klasik hatayı söylüyorum gencolar. Birçok genco şu eksi 4 ile şu 11'i çarpmıyor. Sadece bunları çarpanlar var. Hayır. Denklemdeki bütün sayıları çarpman lazım. Yoksa eşitlik bozulur. Terazinin dengesi bozulur. Bu kefeyi çarpıyorsan bu kefeyi de çarpacaksın. Olay bu. Neyse, aşağıdakini de komple eksiyle çarpıyorum. Eksi c, eksi eksi artı d eşittir. Eksi 8'e çarpınca eksi 8. Şimdi taraf tarafa toplarsanız. Bakın.
A'dan bir tane var. A. B'ye gelelim. Eksi 4B burada. Bir tane de artı B burada. Eksi 3B olur. C'ye gelelim. 4C burada. Eksi C de burada. Artı 3C olur. Artı bir tane de D olur. Eşittir erken koymuşum. Bir tane de D var. Eşittir. Sağ taraftakilere bakalım. 12. Eksi 8'de toplarsanız ne yapar? 4. Eksi 44'te toplarsanız ne yapar? Eksi 40. Demek ki bakın A eksi 3B artı 3C artı D kaça eşit diyordu? Ben de buldum. Eksi 40'a eşit. Nerede o? Aha da burada. Yapıştır. Olayı bitir. Diyoruz ve bunu da fırlatıyoruz. Gelelim 7. soruya. Denklem sisteminde C kaçtır? Oo, çok güzel. Sadece C'yi istiyor. O zaman ne yapmalıyım? A'dan ve B'den kurtulmalıyım. A, B, C, D'li bir, A, B, C'li bir denklem. D yok pardon. Düşünüyorum ne yapabilirim, ne yapabilirim. Fikri olan var mı arkadaşlar? Sizce ne yapalım? Önce hangisini yok edelim? A'yı mı C'yi mi? Bakın burada B, pardon A'yı mı C'yi mi diyorum. C'yi yok etmeyeceğiz. C bize lazım. Bakın B'yi yok etmem lazım. 3B 3B gördün mü? Yok et beni, yok et diye bağırıyor burada. Katsayıları eşit. Bir tanesini eksiyle çarpıyorum. Şunu görmeyin. Şu iki denklemde B'yi yok etmek için yukarıdakini eksiyle çarpacağım. Bu B ile de toplayacağım. İkisi sayesinde B'den kurtulacağım. A'ya ve C'ye bağlı bir denklem oluşacak. Burada da zaten A'ya ve C'ye bağlı bir denklem var. Ne yapacağım? Ondan sonra A'yı yok edeceğim. Şurada arkadaşlar eksi 3 ile çarpıyorum yukarıdakini. Eksi 3A eksi, pardon eksi 3 ile değil, sadece 3 ile bak, hiç uyarmıyorsunuz. Sadece eksiyle çarpıyorum. Özür dilerim. Sadece eksiyle çarparsanız eksi A. Sil bunu hemen. Eksi A eksi 3B eşittir eksi 4 yapar. Aşağıdakini de aynen alın. 3B artı 2C eşittir 10 yapar. Bunları taraf tarafa toplarsanız eksi 3B artı 3B birbirini götürdü mü? Evet. Ne kaldı? 2C eksi A. 2C eksi A eşittir eksi 4. 10'da ne yapar? 6. İşte bunu bulduk. 2C eksi A 6'ymış. Gelelim şu denklemi de kullanarak şimdi A'yı yok edeyim. Bakın bunun bu sefer iki katını alıp bununla topluyorum. Şunun var ya iki katını alıyorum. Hocam niye iki katını aldık? Çünkü 2 ile çarparsan eksi 2A gelir burada. Burada da artı 2A var, birbirini götürür. Şurayı ayırın artık. Şurayla işim bitti. Bunun iki katını yukarı yazıyorum. 4C 2 ile eksi A'yı çarpın. Eksi 2A eşittir 2 ile de 6'yı çarpın. 12. Şimdi bu ikisini, sadece bu ikisini taraf tarafa toplarsanız 12 12 24 yapar. Artı 2A eksi 2A birbirini götürdü. 0 yaptı. 4C 1C çıkarın. 3C eşittir 24 yaptı. Her iki tarafı 3'e bölün. C eşittir 8. Aha da burada. C 8'miş. Yapıştır. Yöntemi hatırla. Önce B'yi yok ettim. Çok güzel bir şekilde eksiyle çarptım yukarıya. B'ler gitti. A'ya C'ye bağlı bir denklem kaldı.
Daha sonra bu denklemi şu üçüncü denklemle ilişkilendirdim. Acaba dedim A'yı nasıl yok edebilirim C'yi bulmak için? Bunun iki katını alıp şurayla toplayınca artı eksi olduğu için birbirini götürdü. Sadece C kaldı. Olay bitti. Diyorum. Fırlat, bir dakika, ayıramıyorum. Yok. Evet, ayırdım. Süper, başardım. Son soruya geldik. Bakayım son soru mu? Evet, son soru. Arkadaşlar burada da iki tane kareli ifadeyi toplayıp sonucu sıfıra eşitlemiş. Şimdi bir kareli ifadenin sonucu negatif çıkmayacağına göre hani bir negatif bir pozitifi nötrlemiş ve sonuç sıfır olmuş diyemeyiz. O zaman bu ikisinin sonucu da sıfır olmalı. Ancak 0 ve 0 toplanınca 0 olmuştur burada. Neden hocam? Eksili çıkmaz mı? Çıkmaz. Çünkü çift kuvvet. Çift kuvvet her zaman pozitiftir. İki pozitifin toplamı 0 etmeyeceğine göre iki tane sıfırın toplamı 0 etmiştir. Yani şuranın toplamda sonucu sıfırdır. Buranın da sonucu sıfırdır. Yani 4x artı 2y eksi 12 eşittir 0. 3x artı y eksi 5 eşittir 0'dır. İki bilinmeyen iki denkleme ulaştım mı? Evet. Bunları bir alt alta yazayım bakayım nasıl olacak. 4x artı 2y eşittir eksi 12'yi karşıya atıyorum artı 12 diye. Bu hale geldi. Burada da 3x artı y eksi 5 karşıya yok artı 5 diye atıyorum. Bu hale geldi mi? Geldi. Burada isterseniz x'i yok edin, isterseniz y'yi yok edin. Birini bulun. X'i yok etmek zor. Çünkü bunu 3 ile bunu eksi 4 ile çarpacağım ama şu aşağıdakini sadece eksi 2 ile çarparsam eksi 2'ye artı 2'yi elde ederim. Olayı bitiririm. Dolayısıyla şunu eksi 2 ile çarpıyorum. Denklemi de şuraya tekrardan yazıyorum. Sıfırdan. 4x artı 2y eşittir 12. Eksi 2 ile çarparsanız eksi 6x eksi 2y eşittir eksi 10. Bunu unutmayın. Şimdi bunları taraf tarafa toplarsınız. Artı 2'ye eksi 2'ye gider. Bir bilinmeyen denklem haline dönüşür. 4x eksi 6x de daha eksi 2x yapar. 12 eksi 10 ne yapar? 2 yapar. Her iki tarafı 2'ye bölün. Eksi x eşittir 1 yapar. Şu eksiden kurtulmak için her iki tarafı eksiyle çarpın. X eşittir eksi 1 yapar. X'in değerini bulduk. Eksi 1. Demek ki biliyorsunuz sıralı ikili x, y şeklinde yazılır. Birincisi eksi 1 olacak. Bu olmaz. Bu olabilir. Bu olmaz. Bu olmaz. Bu olmaz. Zaten bir tek bu var. B şıkkı yapıştır. Hocam y'yi nasıl buluruz? X'in değerini buldun mu? Buldun. Götür şu denklemlerden birinde yerine yaz. X'in yerine eksi 1 yaz bakalım. Mesela şu denklemde yerine yaz. Fark etmez hangisine yazdığın. X yerine eksi 1 yaz. Eksi 1 çarpı 4 ne yapar? Eksi 4 artı 2y eksi 12 eşittir 0'dan. Eksi 4. Eksi 12'den ne yapar? Eksi 16. Karşı tarafa artı 16 diye geçer. 2y eşittir artı 16 ise her iki tarafı 2'ye böl. Y eşittir 8 çıktı. Gördün mü? Bak y de 8 çıkıyor. Olay bitti. Ama korsan yoldan nasıl yaptık? X'in eksi 1 olduğu zaten bir tane şık var. Diğerlerini direkt salladık. Bakıyoruz bitmiş. Diğer derslerde görüşürüz.